CHP'li Büyükşehir Belediyesi'nin yeni su kaynağı temin edemediği İzmir'de su kesintisi yarın gece başlıyor. Günde 6 saatle başlayacak kesintinin süresinin daha da uzamasından endişe ediliyor. Kesinti kararı alınan kentte bazı mahallelerde arıza sebebiyle yollara akan suysa tepki çekti.
Barajlarda yıl sonuna yetecek su kalmadı. Bu duruma bir de mevcut şebekede %27'ye yaklaşan kayıp kaçaklar ve arızalar eklendi. İzmir'de bilim insanlarının uzun süredir kaçınılmaz olarak değerlendirdiği su kesintileri Çeşme ile başladı. Sırada şehir merkezindeki kesinti var.
Beklediğimiz bir kuraklık 2020'de zaten gereken yerlere başkana, belediye başkanı da yazdık zaten, söyledik. 2020 sonrası ciddi bir kuraklık geliyor diye. O kuraklık geldi ve maalesef işte barajımız boşaldı.
Çeşme'nin ardından İzmir'de de sular kesiliyor. Bu sıcak havalarda İzmirliler bir de susuzlukla mücadele edecek.
Yani bu sıcak havaları mı beklediler suları kesmek için? Bu sıcak havada yani insan plajdan geliyor, şey yapıyor, çalışıyor, herkes, esnaflar var.
İzmir'de su ilk etapta 23 ile 5 saatleri arasında kesilecek. Ancak ilerleyen günlerde kesintinin gündüz saatlerine uzamasından endişe ediliyor.
Yani bu nasıl bir şey? Bu en pahalı suyu İzmirliler kullanıyor. Yetmezmiş ki bizi su kesintisi olacak. Gerçekten vatandaş zor durumda. Yani bunun çare bulunması lazım.
Su kesintisinin başlayacağı kentte bir mahallede şebekeden sokaklara akan suysa tepki çekti.
3 gündür bu su böyle devamlı akıyor. Telefonlara hiç kimse cevap vermiyor. Böyle belediye akan su olursa susuzluk olur tabii ya. Boşa giden suyun kıymetini bilen yok.
Su sorunu var. Suyu kesiyorlar. Ama gel gelelim buna hiçbir şekilde çözüm bulunmuyor. Akan suya engel olan yok. Bu nasıl olacak peki?
Bazı vatandaşlar yola akan suyu kovalarla evlerine taşıdı.
Susuzluk diyorsunuz, işte su akıyor. Bedava akıyor su. 4 gündür, 5 gündür arıyoruz arıyoruz, kimse cevap vermiyor. Böyle belediyecilik olmaz olsun.